Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'la ilgili girmek için bir tane V P N öğrendim. Arkadaşlar bu ben bende de var. Arkadaşlar uygulamanın ismi Secure V P N. Arkadaşlar uygulamanın ismi Secure V P N. Buradan bir dakika, bu değil. Heh, bunu indirin arkadaşlar. Buradan da buradan da Roblox'tan indirebilirsiniz. Roblox'u indirebilirsiniz. Ama arkadaşlar bende Roblox var. Bakın hatta Roblox yazınca bu uygulama kullanıyorum diyor ama arkadaşlar ben V P N kullanınca Roblox geri gelecek. Hemen şöyle arkadaşlar bakın Roblox var. Şimdi arkadaşlar Roblox aranamıyor ya, şimdi ben Roblox'a bununla giriyorum. Şimdi arkadaşlar V P N nasıl gireceğimi öğreteyim. Buradan otomatik seçime basın. Ama hangi ülkedeyseniz ona basabilirsiniz yani. Neyse bakın arkadaşlar. Şimdi Roblox yazalım arkadaşlar. Bakın ne, ne çıkacak. Bakın Roblox yazıyorum. Roblox. Hala kullanılmıyor ama arkadaşlar bende bu uygulama var, vardığı için kullanıyor yani. Bakın istiyorsanız V P N'e girebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar Roblox'a şu anda girebiliyorum. Ve bakın girdi. Arkadaşlar burada internet bazen onun için yani ben odamdayım şu anda arkadaşlar. İnternet olmadığı için neyse. Bakın arkadaşlar burada bir sürü oyunlar var. Bu anda oynayabilirsiniz mesela. Neyse işte arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar bu şekilde V P N'i indirirsiniz. Roblox geri gelecek ama arkadaşlar nasıl bağlanacağınızı öğreteyim. İlk önce arkadaşlar eğer eğer ilk eğer arkadaşlar ilk önce uygulama size nereden bağlanacağını diye sorarsanız, yani nasıl bağlanacağınızı sorarsa orada bir tane şey var. Bakın göstereyim ben size arkadaşlar hatta. Ben size hatta göstereyim bir açılsın. Ha bakın arkadaşlar şurada bir tane bir şey var ya, buna tıklıyorsunuz. Sunucu seçecek var. Buradan otomatik seçime tıklayın arkadaşlar. Böyle geliyor yani. Bir de arkadaşlar bu hani Dilan var ya, Dilan kendisi herkes biliyordur. Erişim kanalına gidiyor ama bilmeyenler için söyleyeyim. Dilan, Dilan Kent'e bu V P N'de girebiliyorsunuz yani. Bakın ben size göstereyim hatta. Dilan Kent yazdım. Bakın kanal direkt çıkıyor ve girebiliyorsunuz. Bakın istiyorsanız burada istediğiniz videolardan girebiliyorsunuz. Mesela ilk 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 bu videolar. İşte böyle bir videolara girebilirsiniz. Yani arkadaşlar bu V P N çok iyi. Para istemiyor. Tamamen ücretsiz. Hatta hatta şey e, biraz reklam var ama o yüzden yani çok iyi ama hiç para istemiyor arkadaşlar. O V P N'ler paralı ama bu hiç para istemiyor. Ücretsiz bir V P N yani. Ama arkadaşlar şuradaki şeyi temizlemeyin. Çünkü te-, temizlerseniz V P N gidiyor. Hatta ben temizleyeyim. Bakın V P N gitti. Böyle arkadaşlar yani. Ama arkadaşlar bu uygulamayı sevdiyseniz hemen indirebilirsiniz Google Play'den. Şimdilik bu kadar. Video bu kadardı. Bay bay.